Merhabalar. Size harika bir şal yapımı anlatacağım. Çok kolay, tığ kullanmayı bilen herkesin rahatlıkla yapabileceği bir şal olacak. Ne üçgen ne dikdörtgen, yuvarlığa yakın bir şal yapacağız. Şalı ben burada yarım görünebilecek bu şekilde ama yine de bir göstermek istiyorum. Şu şekilde. Örneğimiz bu. Bu bana bir kursiyerimden gelmişti. O yapmış. Ben çok beğendim. Oradaki diğer kursiyerlerimiz de beğendi ve bunun yapımını istediler. Biz de bunu çalıştık. Şimdi başlangıcını vereceğim. Bir miktar şuraya kadar yapınca burada örnek değişiyor. Yoksa mantık hep aynı. Ama bu renkli ip olduğu için renk geçişlerine koyu renkler denk geldiğinde görmenin sıkıntı olacağı için ben düz renkli başlayıp anlatacağım size. Normalde biz bunu nako valslerle, ona benzer iplerle yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın, renk geçişleri bu şekilde. Ben bununla yapacağım. Yaklaşık bir 4 tane ya da 5 tane gideceğini düşünüyorum. Tartmadığım için tam sayı veremiyorum. İstediğiniz büyüklüğe göre siz ayarlayabilirsiniz. Santim olarak ölçüleri vereceğim. Şimdi yapımına geçelim. Ben bu ip için şu şekilde 3 milim bir tığ kullandım. Siz elinizin ölçüsüne göre daha küçük veya daha büyük bir tığ deneyebilirsiniz. Öncelikle 10 zincir çekiyoruz ve bir halka oluşturuyoruz. Bu şekilde. 5 zincir çekiyorum. Başını doluyoruz. Buradan bir ilmek alıp trabzan yapıyoruz. 3'te çekiyorum. 2 zincir, bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan, Bu şekilde burada şu baştakini de sayarsak şu zincirle çıktığımız yere bir trabzan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 olmuş şu an. 14 trabzan oluncaya kadar yapıyoruz. 14 trabzan yapacağız bunun içine. Ekleme yerini göstereceğim. Evet, ben tamamladım. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. trabzanı yaptık. 2 zincirle geliyorum. Bu şekilde buradan kilit yaparak birleştiriyorum. Yuvanın içine girip tekrar bir kilit yapıyorum. 3 zincirle yukarıya çıkıyorum. Başını doladım. Aynı yere bir trabzan yapıyorum. 2 zincir. Aynı yere 2 trabzan yapıyorum. Bu şekilde burayı tamamlamış olduk. 2 zincir, yanındaki boşluğa tek trabzan. 2 zincir, yanındakine yine çiftli dolgu yapıyoruz. Pardon, 3'te çekiyorduk. 1, 2 yaptım. 2 zincir. Yine aynı yere bir ikili dolgu yapıyorum. Bu şekilde. Bir ikili bir tekli yapacağız. Yine 2 zincir, yanındaki boşluğa tek, 2 zincir, yanındaki boşluğa çift yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Bu sırayı beraber yapalım. Bir tek, 2 zincir, sonrakine çift yapıyoruz. 2 zincir. Tekrar olduğu için hızlı geçiyorum buraları. Ben özellikle tek renkte göstermek istedim. Bunlar belli olsun diye. Ama inanın batik iplerle çok güzel oluyor.
Şimdi yuvarlak başladık ama artık burada ayırıyoruz. Son ikilimi yapıyorum. Bakın şu şekilde bir görüntü oldu. Bu ikililerden toplam 7 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane bizim artış yerimiz var. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Şöyle tekrar şurada gösterelim. Bakın burada birleştirmiyoruz artık. Buradan geriye döneceğiz. Evet. Burada sıra sonundayız. 3 zincirle yukarıya çıkıyorum. Ve örgümü çevirdim. Bu ikililerin üzerine hep ikili yapıyoruz. Bakın ikilinin üzerine ikili yaptım. Sonra yine iki zincir. Şu tek trabzanın bir sağına bir soluna birer trabzan yapıyorum. Sayımız buradan artıyor. Hep araları iki zincir. Bütün hepsinde ara iki zincir. Tekrar yuvaya geldim. Buraya yine ikilimi yapıyorum. Sonuna kadar bu şekilde örnek. O yüzden çok basit. Bakın. Şöyle. Önce 1'di, şimdi 2 oldu. Bir sonraki sırada 3 olacak. Bu şekilde artışlarımız devam edecek. 2 zincir. Tekli trabzanın bir bu yanından, 2 zincir, bir diğer yanından 2 zincir ve ortaya yapıyoruz. Evet. Bu şekilde devam edecek. Başlangıç anlaşıldığını düşünüyorum. Onun için diğer yaptığım parçada göstereceğim. Bakın. Şu şekilde önce 1'di, sonra 2 oldu, sonra 3, bu şekilde 4, bu şekilde devam ediyor. Şöyle bir görüntü olacak.
Tabii bu ütülenmemiş hali, ütülenince çok güzel oturuyor. Bunu bu şekilde dönüşlerimiz aynı şekilde hep 3 zincirle geri dönüyoruz. Bir o yana bir bu yana bu şekilde büyüterek geliyoruz. Buradaki sayımız, siz tabii ki kendiniz bilirsiniz, arzu ettiğiniz kadar yapabilirsiniz ama şuradan ben bir sayı vereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Bir sıra daha yapacağım. 40 olacak. 40 oluncaya kadar şuradaki tek trabzanlarımızın sayısı 40 oluncaya kadar biz bunu büyütmeye devam ediyoruz. Daha sonrasında uç kısmının yapımını anlatacağım. Bu kısma kadar yapalım. Sonra uç kısmını anlatayım. Hatta bu son sıraya geçişte tekrar size göstereyim ben. Orada yarım kalmıştı. Burada biraz açık devam ediyor rengimiz. 3 zincirle çıkıyoruz ve dönüyoruz. Hemen köşemizi yapıyoruz. İkiliyi. Araya 2 zincir. Yine aynı yer. 2 zincir. Bu şekilde devam ediyoruz. Hep 2 zincir aralar. Ortalardaki trabzanlarımız tek trabzan. Bu şekilde dönüşlerimizi de unutmamış olalım. Her iki yandan da 3 zincirle dönüş yapıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Ben sırayı tamamlayıp uç kısmını size anlatacağım. Şimdi bütün aralar 40 oldu. Buradan uç kısmını yapmayı anlatacağım. Açık renk olduğu için bunun üzerine devam ediyorum anlatmaya. Yine aynı 3 zincirle geri dönüyoruz. Kenarları yine aynı şekilde yapıyoruz. 2 dolgu, 2 zincir, 2 dolgu. Şimdi bu aşamada araya 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 1, 2 boşluk atlıyoruz. Üçüncüye yine aynı ikiliden yapıyoruz. 1, 2, 2 zincir. Yine aynı şekilde şöyle.
Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 1, 2 boşluk veriyoruz. Üçüncüye ikilimizi yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir, 2 atlıyorum. Üçüncüye ikili yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayacağız. Şu ortaya kadar yapalım. Bakın şöyle şuraya kadar, şu kısma kadar yapalım. Sonra tekrar göstereyim ben sizlere. Evet, ben ilk araya geldim. Şurada yine yaptım ikilimi. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine bakın iki boşluk var. Buraya yine ikilimi yapıyorum. Bu şekilde artık bütün hepsi ikili olacak şekilde örüyoruz. Buradan tekrar devamını da göstereyim. Yine 1, 2, 3 zincir çektik. 1, 2 boşluk veriyoruz. Üçüncüye yine ikilimizi yapıyoruz. Renk koyulmaya başladı. Seçimi zor olacak burada gösterdiğimin. Şu şekilde artık yuvarlamaya başlamış oluyoruz. Bütün etrafını bu şekilde dolanacağız. İki kez arayı 3 zincir yapacağız. Sonra 4 zincire çıkacağız. Daha sonra 4 kez 4 zincir yapacağız. 5'e çıkacağız. Bu şekilde araları biraz genişleteceğiz. Ama iki sıra aralar 3 olacak şekilde bunu yapalım. Ben sırayı tamamlayıp diğer sırada tekrar size anlatacağım. Evet, iki sırayı araları 3 zincir olarak yaptım. Bundan sonra 4 zincir yapacağım. 4 zincir de bir miktar yaptıktan sonra 5'e çıkabilirim de çıkmayabilirim de. Şimdi 4 olarak bir 4 sıra devam edeceğim. Sonrasında tekrar size göstereyim. Şu şekilde. Ben devam edeceğim, ondan sonra anlatayım. Ben şimdi örgümü tamamladım. Daha sonra 5 zincire çıkacağız demiştim ama 5 zincire çıkmadım. 4 zincirle gayet düzgün oldu, güzel oldu. 4 zincirle devam ettik. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sıra yaptım. Ama sizin eğer ipiniz kaldıysa daha fazla, daha uzun yapabilirsiniz. Ya yetmediyse daha kısa yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Şimdi son sırayı yapacağız. Son sırayı gösteriyorum. Yine aynı şekilde 3 zincirle dönüyoruz. Bir trabzan yapıyorum.
3 zincir çekiyorum ve geri dönüp buraya batıyoruz ve kapatıyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum aynı yere. 3'te çıkıyoruz. 3 zincir. Yine geriye dönüp bu kısma batıyoruz. Tekrar bu şekilde 5 tane yapıyorum. 1, 2, 3. Geriye dönüp batıyorum. Tekrar 1, 2, 3. Bir tane daha. 1, 2, 3. Şu şekilde 5 tane üstü pıtırcıklı çiçek yapıyoruz. 5 taneyi tamamlayınca arada hiç zincir hiçbir şey çekmeden diğer tarafa gidiyorum. Buraya da 5 tane yapacağım. 1, 2, 3. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde tamamlıyoruz. Bütün hepsinin üstüne bu şekilde çiçek yapıyoruz. Ve şalımız bitmiş oluyor. Ben sırayı tamamlayacağım. Ütüsünü yapacağım. Ondan sonra size tekrar göstereceğim. Evet, ben şalımı bitirdim. Bu şekilde bakın ütüledim. Tabi burada çok net görünmeyecek ama ben manken üzerinde resimlerini çekip tekrar atacağım size. Bakın uç kısmı da bu şekilde oldu. Yapımı çok kolay gerçekten.
Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ben çok beğendim. Üçgen şallardan, kare şallardan, dikdörtgen şallardan çok daha kullanışlı bir şal oldu. Üzerinizde duruş da inanın çok güzel. Şu şekilde yakaya tam oturuyor. Şöyle yakayı da gösterelim. Yakaya tam oturuyor. Omuzlar tam düşüyor, tam kavruyor. Ben çok beğendim kullanışını. Yapılışı da çok kolay, çok zevkli, üreyen bir örnek. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum.